Herkese merhaba. Bugün on altı Aralık Cumartesi. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Yağışlarla başlıyoruz. Bugün sabah saatlerinden itibaren Marmara, Ege ve yer yer Akdeniz'de yerel kuvvetle etkili olacak bir yağıştan söz etmek mümkün. Bugün Çanakkale'nin metrekare başına altmış, Tekirdağ'ın otuz, İstanbul'un yirmi kilogram yağış alacağı tahmin ediliyor. İlerleyen saatlerde yağışlar İç Anadolu'nun genelinde de etkisini göstermeye devam edebilir. Bir de sıcaklık durumuna bakalım. Bugün Marmara'nın batısı ve yer yer Doğu Anadolu'da sıcaklıklar beş derecenin altında seyredebilir. Marmara ve Karadeniz'in genelinde, İç Anadolu'nun özellikle doğusunda ve Doğu Anadolu'nun genelinde on derecenin altında seyreden sıcaklıklarla karşılaşacağız. Ege, Akdeniz ve İç Anadolu'nun güneyinde, yer yer Güneydoğu Anadolu'da ise sıcaklıklar on derecenin üzerinde seyredecek. Bir de nem durumuna bakalım. Bugün Marmara, Karadeniz kıyıları ve Akdeniz kıyılarında nem oranları yüzde doksanlarda seyredecek. İç Anadolu'nun genelinde ve yer yer Güneydoğu Anadolu'da yüzde yetmişlerde seyreden nem oranlarıyla karşılaşmak mümkün. İç Anadolu'nun güneyi ve doğusunda, Doğu Anadolu'nun genelinde nem oranları yüzde ellilerde seyredecek. Bir de bulutluluk durumuna bakalım. Bugün sabah saatlerinden itibaren Marmara, Karadeniz, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da yoğun bulutların etkisini göreceğiz. Bugün İç Anadolu, Ege ve Akdeniz'de parçalı bulutlar görmek mümkün. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere yarın tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.